Soruyla beraber bütçenin denetimi başlığına geçiyoruz. Ve Türkiye'de bütçenin denetimi deyince üç farklı başlık karşınıza gelecektir. Soruların sıralaması karışık olabilir. Ama soru sırasında ben sana bilgi vermeye devam edeceğim. Öncelikle yasama denetimi deyince aklınıza ne gelmelidir? Hocam, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, evet, kimi denetlemesinden bahsediyoruz? Yürütmeyi. Ve yasama denetiminin yapılması için kullanılacak farklı mekanizmalar vardır. Yasama denetimi için öncelikle faaliyet raporları kullanılır. Biraz sonra konuşacağız faaliyet raporlarından. Efendim, burada Türkiye Büyük Millet Meclisi adına, evet, yasama denetimini yapan Sayıştay ama e, burada kesin hesap kanunu teklifi de yer alır. Burada Sayıştay'ın yapacağı genel uygunluk bildirimi de yer alır. Bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani yasamanın yürütmeyi bütçe açısından denetime tabi tutma yollarıdır. Evet, bütçenin yasama denetimini Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapacak olan kurum tabii ki kimdir? Sayıştay'dır. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi gelelim başka bir soruya. Bütçenin yargı denetimini kim yapar? Aslında yargı denetimi ifadesine bazen itiraz olabiliyor ama hesap denetimi ya da bütçenin nasıl denetimi diye geçiyor bu. Dış denetim diye geçiyor. Bakın, dış denetim ifadesi çok önemli çünkü iç denetimle karışabiliyor. İç denetim deyince aklımıza gelecek olansa idarenin yaptığı denetim. Yani ön mali kontrol aşaması ya da işte harcama öncesi iç denetim, harcama sonrası iç denetim olmak üzere karşınıza geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetimi yapacak olan yasama açısından Sayıştay'dı. Çünkü denetimi yapabilecek olan kurum Sayıştay. Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu yapamaz. Fakat dış denetim tamamen kanunlarla kime bırakılmış durumda? Başta anayasamız ve altı bin seksen beş sayılı Sayıştay Kanunu'na göre, evet, kime bırakılmış durumda? Söyleyiniz. Kim yapıyor bunu? Evet, Sayıştay yapıyor.
Peki Sayıştay'ın denetimini kanundan ifadelerle yazalım. Diyor ki kanun, Sayıştay merkezi yönetim bütçesini, sosyal güvenlik kurumlarını ve mali idareleri ne yapabilir? Denetleyebilir. Bu arada Sayıştay denetimi başta kendi kanunu olmak üzere, kendi kanunu dedik ya, hangi kanunu bu? altı bin seksen beş sayılı kanun olmak üzere, bunun dışında uluslararası standartlara göre de gerçekleştirir. Uluslararası standartlar derken mesela INTOSAI diye bir birlik vardır. Evet. INTOSAI nedir? Uluslararası Sayıştaylar Birliği'dir. Ve buradaki standartları bizim Sayıştay baz alır. Çünkü buraya zaten üyedir. Şimdi biraz Sayıştay'ın denetim alanı ve denetim alanı dışı olanları bilmek gerekebilir. Ne dersiniz, bunları hatırlayalım mı yoksa biz bunları biliyoruz hocam mı diyorsunuz? Ben niye soruyorum ki, anlat direkt. Yani sorman hata. Nasıl olsa anlattıracaklar. Sayıştay'ın denetim alanı. Evet, evet. <clears throat> Evet Aleyna, biliyorum. Farkındayım. Şimdi Sayıştay'ın denetim alanını şöyle ana hatlarıyla bir çizelim önce. Şöyle. Kanununda şöyle demişti. Sayıştay merkezi yönetim bütçesini, sosyal güvenlik kurumlarını yani sosyal güvenlik bütçesini ve kimi denetleyebilir? Mali idareler bütçesini denetleyebilir. Şimdi bunları bir yazalım hemen şöyle. Merkez yönetim bütçesi deyince genel bütçeli idareler var mı? Özel bütçeli idareler var mı? Düzenleyici, denetleyici kuruluşlar var mı? Var. Efendim sosyal güvenlik bütçesi deyince dördüncü seri cetveldeki idareler var mı? Yani S G K, yani İşkur var mı? Mali idareler deyince aklına ne gelecek? Evet, belediye var. Evet, başka? İl özel idaresi var. Başka? Mali idari birlikler var. Şimdi ben bu denetim alanını özel düzenlemelerle daha da açacağım. Buraya bak. Efendim Sayıştay fonları da denetleyebilir. Yazıyorum buraya. Kim var? Fonlar var.
Özellikle bu fon bütçe içi fonsa denetim tamamen Sayıştay'a aittir. Fakat genel ifade olarak Sayıştay fonların denetimini yapar. Hem bütçe içi hem de bütçe dışı fon için bunu genel olarak söyleriz. Fakat fonların bazılarında özel denetim mekanizmaları vardır. Mesela bütçe dışı olarak kabul ettiğimiz varlık fonunda olduğu gibi varlık fonunda arkadaşlar neydi? Denetim Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyordu. Alanda uzman kişilerden oluşan bir komisyon tarafından yapılıyordu, değil mi? Evet. Peki hocam başka ne vardı? Şuraya bir yazalım. Şimdi gelelim kitlerin durumu. Bak şimdi burada beni iyi dinle. Kitlerin denetimi için Sayıştay tarafından denetlenebilmesi için şu ifadeyi kullanmak zorundayız. Efendim burada kamunun payının yüzde elli ve fazlası olması gerekir. Şimdi yardım et bana. Kamunun payı yüzde elli ise siz buna ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz buna? Ne diyorsunuz buna? Hemen yanıt ver. Bağlı ortaklık. Evet, güzel. Peki, şimdi Sayıştay'ın denetim alanı bu şekilde genişletilebilir. Sayıştay'ın denetim alanına girmeyenler, işte bunlar önemli. Efendim Sayıştay neyi denetleyemiyor? Bir bakalım. Şimdi baktım hocam. Mesela buraya ben belediye yazdım, İl Özel İdaresi yazdım, mali idari birlik yazdım, kit yazdım. Ama köy yok, farkında mısın? Sayıştay köy bütçesini denetleyemez. Çünkü köy bütçesinin denetimi İçişleri Bakanlığı'na aittir. Peki hocam Sayıştay başka neyi denetleyemez? Yazalım. Sayıştay siyasi partileri denetleyemez deriz. Fakat Anayasa Mahkemesi'ne tanınan bu yetkiyi Anayasa Mahkemesi adına Sayıştay yine kullanır. Sonuçta Anayasa Mahkemesi siyasi partileri denetleyecek bir organizasyon şemasına sahip değildir. Böyle bir yetkinliği de yoktur. Ama evet, Anayasa Mahkemesi'ne aittir. Sayıştay denetleyemez. Peki Sayıştay başka neyi denetleyemez? Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları.
Evet. Yani anayasamızın ifadesi. Tabipler Birliği ya da barolar. Bunların denetimini Sayıştay yapamaz. Efendim Sayıştay yetkiyi aldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni denetleyemez. Peki devam edelim. Sayıştay kendini de denetleyemez. Şimdi burada ortalık çok karışıyor arkadaşlar. Şimdi dinleyiniz beni. Ee, Sayıştay'ın denetimi nasıl yapılır dediğimizde şöyle diyorduk biz. Efendim hatta Anayasa e, Mahkemesi tarafından iptal edildi vesaire hikayeyi anlatacağım size. Efendim şöyle diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oluşturduğu bir komisyon tarafından her yıl denetlenir deniyordu. Ama iki bin on üç yılında Anayasa Mahkemesi bunu iki gerekçeyle iptal etti. Birincisi şu. Hocam dedi ki Sayıştay e, ana, e, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama yapar, denetim değil. İkincisi Sayıştay bir genel bütçeli idaredir. E haliyle Sayıştay kendi kendini denetlemelidir dedi. Bunun üzerine altı bin seksen beş sayılı Sayıştay Kanunu'na yeni bir madde eklediler. O maddede şöyle. Sayıştay'ın denetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oluşturulan alanında uzman kişiler tarafından yapılır. Şimdi soruyorum sana. Alanında uzman kişi deyince aklına yine Sayıştay'daki denetmenler gelmiyor. Geliyor. Yani en iyi onlar yapacaktır bu işi. Yetki meclistedir. Fakat yine uygulamada Sayıştay'ın denetimini Sayıştay yapar. Devam ediyorum. Varlık fonu. Varlık fonunun denetimi biraz önce söylediğim gibi Sayıştay'a ait değildir. Efendim başka ne var? Türkiye Futbol Federasyonu. Evet, bu da dışarıda. Başka eksik bir şey kaldı mı Sayıştay'ın denetim alanına girmeyen? Var mı bir şey? Ben eksik bir şey göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Vay. Yok galiba. Var. Diyeceksin ki hocam şöyle dedin ya biraz önce, kamunun payının yüzde elli ve fazlası olan. Evet. Yani kamunun payının yüzde elliden az olan kitler. Değil mi? Bunlar da Sayıştay'ın denetimine tabi değildir. Bağlı bulunduğu bakanlık tarafından yapılır. Ha bir de hocam evet vakıf üniversiteleri.
Evet, yani vakıf üniversitesi sizin tabirinizle özel üniversiteler. Bunların denetimi Sayıştay'a ait değildir. Evet, bütçenin yargı denetimi yani dış denetimi Sayıştay tarafından gerçekleşecektir. Gelelim doksan yedinci soruya. Bu soruyu daha önce çözmüş olabilir miyiz sizinle? Ne bileyim, çözmüş olabilir miyiz acaba? Hatırlayan biri var mı? Vay. Evet, hatırlayanlar var, hemen yanıt veriyorlar. Hmm. Hoca bunu sevdi. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu an bütçenin denetiminin idari olan kısmındayız aslında. Yani bütçenin nasıl denetiminden bahsediyoruz? İdari denetimi. Peki bütçenin idari denetimi deyince bizim aklımıza ne gelmeli? Hocam, bizim aklımıza gelecek olan burada eğer idari denetimse öncelikle karşımıza gelecek olan harcama öncesi iç denetim. Evet. Harcama öncesi iç denetim. Şimdi bana bakıyorsun. Harcama öncesi ne demek? Şu demek. Daha gider gerçekleşmemiş. Harcama yetkisi ödeme emri belgesini imzalamamış. Muhasebe yetkisi parayı yatırmamış durumda. Dikkat et. Nasıl denetim? İç denetim. Yani dışarıdan bir denetim yok. İşte burada karşınıza gelen ön mali kontrol aslında. Harcama öncesi iç denetim deyince bilmen gereken temelde iç kontrol sistemiyle bu işin yapılmasıdır. Ve bu arada iç kontrol sistemine ilişkin bütün standartlar kim tarafından belirlenir? Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenir. Şimdi sen ön mali kontrol sürecini oluşturan unsurları bilmiyorsun. Aklında tutamıyorsun. Ama soru kökü değildir diyor, kurban olayım. Öyleyse göz kırpan seçeneği bulacaksın bir zahmet. Burada sana göz kırpan bir seçenek var mı? Vallahi var. Bak, iş ve işlemlere ilişkin ödemenin yapılması. Hocam harcama öncesi dedim.
Daha gider yapılmamış dedim. Yani iş ve işlemle ilişkin ödemenin yapılması ön mali kontrol süreci içerisinde yer almaz. Harcama öncesi iç denetimde zaten kurumda gideri gerçekleştirmemiş durumda demiştim. Buradan rahatlıkla bunu çıkartabilirsin. Peki ön mali kontrol sürecini neler oluşturuyormuş? Mali karar ve işlemlerin hazırlanması yer alır. Yüklenmeye girişilmesi yer alır. İş ve işlemlerin gerçekleştirilmesi, belgelendirilmesi yer alır. İş ve işlemlerin belgelendirilmesini zaten yazmışız ki. Niye eksik gelmiş ki bu seçenek? Bir dakika. Sorunun doğru haline bakayım. Hmm, hmm. Gerçekleştirmesi ve belgelendirilmesinden iş ve işlem belgelendirilmesi, evet, biraz kötü yazmışız. Önemli değil. Nasıl olsa soruyu etkilemiyor. Evet. E seçeneği bizimle değil sonuç olarak. Efendim bir sıkıntısı olan var mı bununla ilgili? Yok. Şimdi burada da harcama sonrası denetim mekanizmasından bahsediyoruz. Harcama, yanlış kalem. Artık yazdım, yapacak bir şey yok. İç denetim. Yine okunuyor değil mi? Biraz büyük oldu ama. Buraya bak. Burada hocam harcama talimatı hazırlandı. Gerçekleştirme görevlisi bununla ilgili bütün işlemleri gerçekleştirdi. Kontroller yapıldı. Ön mali kontrol bitti. Artık gider gerçekleşti. Yani ödeme yapıldı. İşte bu artık harcama sonrası demek. Harcama sonrası iç denetim deyince aklınıza getirmeniz gereken hocam nedir aslında? Evet, ne diyeceğiz? Biraz önce iç kontrol dedik. Şimdi de iç denetim diyeceğiz. Ve iç denetim sistemi deyince aklınıza kimi getireceksiniz? İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nu getireceksiniz. Bu işi yapacak olan iç denetçilerdir. İç denetçiler, İç Denetim Koordinasyon Kurulu'na bağlı olarak çalışırlar. Kurumun başındaki yetkili bunlar üzerinde tahakküm sahibi değildir. Söyleyeyim.
Ve iç denetçiler hazırladığı raporun bir örneğini de harcama yetkisine verirken bir örneğini İç Denetim Koordinasyon Kurulu'na gönderirler. Şimdi gelelim iç denetçilerin bu süreçte denetimi yaparken neyi baz aldıklarına. Evet. Şimdi bunun için hemen daha önceden hazırlamış olduğum bir görseli paylaşacağım. Yani hazırladığımı umut ediyorum. Hazırlandığımı umut ediyorum. Evet, hazırlamışım. Ee, şöyle biraz büyük ama bunu, bunu sığdırmak için, geniş geniş çalışmak için bir page sayfa ekleyelim. Para mı verdik? Ekle geç. Nasıl olsa bedava. Evet. Bak şimdi buraya. Şuradan da alalım. Hop. Ekranı görebiliyorsun. Okunuyor değil mi? Bak şimdi tam sınav sorusu. Çok da güzel bir soru. Yani çıkmadı ama çıkarsa ben anlamam, bak söyleyeyim. Solda iç denetçilerin görevleri, sağda da İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun görevleri. Şimdi iç denetçilerin görevi. Nesnel risk analizleri yapar. İdarelerin yönetim ve kontrol yapılarını değerlendirir. Kaynakların etkili, ekonomik verimli, efendim işte harcama stratejik planlara uygun yapılıyor mu? Buna bakılır. İdarenin amaçlarına, işte mali kararlarına, kalkınma planına, programına uygun bir şekilde yapılıyor mu? Efendim burada özellikle denetim sırasında e, mali yönetim ve kontrol süreçlerinin e, daha iyi olması için önerilerde bulunur. Denetim sonuçları çerçevesinde iyileştirme önerilerinde bulunur. Benim bu çok hoşuma gidiyor. Denetim sırasında veya denetim sonuçlarına göre soruşturma açılması gerçekleşecek bir durum varsa bunu amire bildiriyor. Bu iç denetçilerin görevidir. Şimdi iç denetçinin görevi kolay. Farkında mısın? Gel İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun görevlerine. Bak, bilmesen bile seçenekten çıkartıyorsun. Ne diyor mesela? İç denetime ilişkin denetim ve raporlama standartlarını belirlemek. Hocam bu standartı bir iç denetçi belirleyemez zaten. Değil mi? Yani bunu kurulun yapması gerekiyor. Devam ediyorum. Uluslararası uygulamalar ve denetim standartlarına uyumlu risk değerlendirme yöntemleri geliştirmek. İç denetçi bunu yapamaz. Kamu idarelerinin denetim birimleri ilişkini sağlamak yok artık.
Yolsuzluk ve usulsüzlüklerin ortadan kaldırılması gerekli önlem alınması konusunda önerilerde bulunmak. Evet, öneride bulunabiliyordu. Bu karışabilir. Ama yolsuzluk ve usulsüzlüklerin ortadan kaldırılması için değil, denetimin daha iyi işlemesi için. Bir, bir de hocam <clears throat> soruşturma açılması gerekiyorsa harcama etkisini bildirebiliyordu. Bak burada devam ediyor gidiyor. Bunların hiçbirini aklımda tutmuyorum ben. Hepsini tutamam aklımda. Ama şuradaki soruyu hepiniz yapabilirsiniz. Bak şimdi buraya. Uluslararası standartları denetim rehberini hazırlamak ve geliştirmek İş denetçinin görevi olabilir mi? Kurban olayım. İş denetçi böyle bir şey yapabilir mi yahu? Ha? Bu kimin görevidir? İş Denetim Koordinasyon Kurulu'nun görevidir. Doğru mu? Evet. İş Denetim Koordinasyon Kurulu kime bağlı diyor? Ne dersiniz ya? Gerçekten ben de merak ettim. İş Denetim Koordinasyon Kurulu kime bağlı olabilir? Sevgili arkadaşlar, İş Denetim Koordinasyon Kurulu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlıdır. Bir de soracağım ya. İş Denetim Koordinasyon Kurulu ne zaman kurulmuştu? Kim söyler? Aferin Ayşe. iki bin sekizde kuruldu. iki bin sekiz. Al sana soru. İş Denetim Koordinasyon Kurulu üye sayısı ve görev süresi. Arkadaşlar yedi üye vardı. Bu arada bu yedi üye kim tarafından öneriliyordu? Cumhurbaşkanı öneriyor. Bu arada Cumhurbaşkanı önermiyor aslında ha, söyleyeyim. Yani önermiyor, atıyor. Ya mesela bir şey diyeceğim. Bu doğalgaz bedava diyen adam hatırlıyorsunuz mu? Hani Abdurrahman neydi o? Yani adamı o kadar önemsemiyorum ki ismini bilmiyorum. Hani böyle doğalgaz bedava bedava açın kombileri diye bağıran bir adam vardı, hatırlıyor musunuz? He? Kimdi onun ismi? Yok ya. Değil. Abdurrahman Uzun'du. Evet. Bu adamı tanıyor musunuz?
Evet. Hiç şu haberi biliyor musunuz? Abdurrahman Uzun bu abi bire atandı, biliyorsunuz değil mi? Haberiniz var mı? Nereydi o ya? Bilimle alakalı bir şey daha bu arada, yani öyle hatırlıyorum. Bilim ve Abdurrahman. Neyse, bulurum. Yani inşallah yanlış haberdir. E, olabilir, evet, bir yere atandı değil mi? Yani öyle bir şey. <laughs> Enerji piyasasında tabii doğalgaz bedava dediğine göre. Adam biliyor. Doğalgaz bedava. Dur, bulurum ben onu biraz sonra. Evet, doğru yanıtımızı vermeden görev süresinde her bir için dört yıl olduğunu söylemiştik ve bunun için Cumhurbaşkanı kararnamesi çıktığını söylemiştik. Yani doğru yanıtımız, evet, E seçeneği. Ah, şimdi tam tersi. Bak, tam tersi mantığı yürüteceksin. Arkadaş, bu kadar basit. Arkadaşlar, İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun görevlerinden biri değildir bu sefer. Akıl yürütelim. A'yı okudum. Dedi ki A bana, İç denetime ilişkin denetim raporlama standartı demek denetim rehberi. Vallahi gayet uygun görünüyor. B'ye baktım. Uluslararası uygulama denetim standartı uyumu risklendirme. Evet, uluslararası vesaire güzel. C'ye baktım. Kamu idarenin denetim birimlerine işbirliğini sağlamak, kamu idaresinin denetim birimleri denetçilerle ilişkini sağlayacak. Yolsuzluk ve yolsuzluk ortadan kaldırmak gerekli olması konusunda önerilerde bulunacak. Kaynakların etkili ekonomik verimli kullanılması bakımından incelemeler yapmak ve önerilerde bulunmak. İşte bu kime aitti? Kim yapıyordu bunu? İç denetçi yapıyordu. Değil mi hocam? Evet.
Ah, şimdi yine mantık yürütebileceğim bir soru. Evet, yani rahatlıkla mantık yürütebileceğim bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Sayıştay'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmakla görevli olduğu denetim belgelerinden biri değildir diyor. Arkadaşlar, basit bilgiyle hareket et. Bütçenin denetiminde kesin hesap kanunun ne olduğunu bilen bu soruyu zaten kaçırmayacaktır. Kesin hesap kanununu kim hazırlıyordu? Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Muhasebat Genel Müdürlüğü. Devam ediyorum. Peki bunu genel kurula kim sunuyordu? Cumhurbaşkanı. Öyleyse Sayıştay bunu sunmayacak. Yani sonuca ulaştım. Sayıştay yargı raporu, uygunluk denetim raporu, performans denetim raporu, genel uygunluk bildirimi raporu, yani işte genel uygunluk denetim raporu, performans raporu, yargı raporu dediğiniz şey hepsi dış denetim raporu içerisinde yer alır. Evet. D bizimla değil. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya geçmeden minnak bir ara veriyorum.